Defne yaprağı çayının faydalarını ve çayın nasıl demlendiğini merak ediyorsan videonun sonuna kadar izlemelisin. Solunum yolu problemlerinin giderilmesine yardımcı olan mucizevi bir besin ürünüdür. Ayrıca şifa kaynağı olan bu besinin cilde olan faydaları da saymakla bitmez. Defne yaprağı cildi pürüzsüz hale getirip güzelleştirmeye yardımcı olur. Aynı zamanda saçların hacmini arttırmaya yardımcı olur. Defne yaprağı çayı vücut direncini korumayı sağlayarak hastalıklara karşı canlı ve dirençli hissetmenize yardımcı olur. Defne yaprağı sindirim sisteminin rahat çalışmasına da katkıda bulunmaktadır. Vücutta zararlı maddelerin birikmesini önler ve her sabah tüketilen defne yaprağı çayı sizleri dinç ve enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. Peki bu çay nasıl yapılır? Defne yaprağı çayı hazırlarken ilk önce bir su bardağı suyun içine 2-3 defne yaprağı ekleyin. Daha sonra ilave ettikten sonra 10 dakika demleyin. Demlenen çayınızı iyice süzüp afiyetle tüketebilirsiniz. Günde 2 defa defne yaprağı çayı tüketebilirsiniz.